Öğleden sonra üç saat yüzüyor, arada da bir buçuk saat kondisyon çalışıyor. İşçimen'in en büyük destekçisi annesi Suzan ve babası Bülent. üç yıl önce başladığı yüzme sporunda kısa sürede başarılara imza atan Buse İşçimen, iki bin yedide beş kilometre açık deniz Türkiye altıncısı, iki bin sekizde ise Türkiye ikincisi oldu. Bodrum İstanköy arasında yüzebileceğine karar veren Buse o günden bu yana ailesinde desteğini alarak çalışmalarına hız vermiş. Bodrum Marmara Koleji havuzu ve salonunda antrenmanlarını sürdüren Buse Melis İşçimen, Barış Kulaçları ismini verdiği projesi için zaman zaman denizde de çalışıyor.
Ee, şu anda e, antrenmanlarım çok iyi gidiyor.
Evet, amacın ne senin?
Amacım e, Dünya Barış Günü için bir Eylül'de yüzüyorum. E, barış kulaçları atacağım e, ve yirmi altı melek depremde kaybettiğimiz meleklerimiz için yüzeceğim.
Buse'nin denemesi Yüzme Federasyonu Teknik Komitesi tarafından takip edilerek başarılı olursa rekor olarak işlenecek. bir Eylül Dünya Barış Günü'nde rüzgar ve akıntı yönüne göre Bodrum Akyarlar veya Karaincir Koyu'ndan yola çıkacak olan Buse, akıntının durumuna göre İstanköy Limanı'na iki saat civarında yüzmeyi planlıyor. Buse Melis İşçimen'in bu yolculuğunda Sualtı Derneği'nin dört bot, Liman Başkanlığı'nın iki tekne, Denizciler Derneği'nin ise iki yatla refakat etmesi bekleniyor.